Bir önceki dersimizde margin kavramını öğrendik. Şimdi ise padding kavramına bakalım. Şimdi ilk olarak iki tane H T M L sayfası oluşturdum. Finish H T M L üzerinden devam edeceğim. Siz Start H T M L üzerinden dersi takip edebilirsiniz. Şimdi gelelim sayfa üzerinde yaptığımız işlemler, iki tane divimiz var. İki div'e ortak olan özellikleri box sınıfıyla vereceğim ve iki tane I D olarak arka plan renklerini birbirinden farklı oluşturacağım divlerin. Şimdi gelelim, varsayılan olarak hatırlarsınız yukarıdan bir margin değeri vardı. Şimdi gelip biz body'ye şöyle margin eğer sıfır dersek body'ye uygulanan margin değerini sıfırlarız ve kutular kenarları yapışır. Ya bunu deriz ya da yıldız diyerek sayfa üzerindeki bütün etiketleri hedef alarak hangi etikete margin değeri varsayılan olarak verilmişse biz bunu sıfırlayabiliriz. Şimdi body'ye biz sekiz piksel varsayılan olarak veriliyor. Aynı şekilde H etiketlerine de varsayılan olarak margin veriliyor. Dolayısıyla yıldız diyerek biz sayfa üzerindeki bütün marginleri başta sıfırlayalım. Yenilediğimiz zaman gene aynı sonuca varırız. Şimdi birinci div'e gelelim, şuradan bir padding değeri verelim. Şöyle padding yirmi piksel dediğimiz anda bakalım ne olacak. Şöyle sayfayı yenileyelim. Bakın üstten, sağdan, soldan dört köşeden yirmi piksellik bir değer veriliyor. Şimdi sayfaya şöyle incele diyelim. Şöyle birinci div'e baktığımızda bakın şuradaki padding değerleri yirmi. Bütün dört köşeye dağılmış durumda ve bakın etkisi şu şekilde oluyor. Yani içerikle köşeler arasındaki mesafe. Peki iki kutu arasındaki mesafe neydi? Yani gelip buradan örneğin margin bottom on piksel demiş olsak burada kutular arasındaki mesafeyi arttırırız. Ama kutunun kendi içerisindeki içerik ile dış çerçevesi arasındaki mesafe ise padding temsil ediyor. Şimdi gelelim buradan. Örneğin padding'e yirmi piksel dedik. Tabi şöyle padding örneğin top yirmi piksel desek bu durumda sadece üstten yirmi piksel veririz. Aynı şekilde padding bottom örneğin elli piksel demiş olsak bu şekilde aşağısı elli piksel olur. Ya da gelip şöyle padding left örneğin yüz piksel. Sayfayı yenilediğimizde şuradan yüz piksel ya da gelip padding değerini sağ köşeden de verebiliriz. Şimdi burada biz div'e herhangi bir genişlik vermedik. Biz burada genişlik vermediğimiz için tarayıcı olduğu gibi bu genişlik kapladı. Şimdi biz bunlara bir genişlik vermiş olsak nasıl bir durumla karşı karşıya kalacağız? Örneğin width diyelim ve gelip burada beş yüz piksel diyelim. Ve şuradaki padding değerlerinin hepsini alalım. İkisine de aynı değeri verelim. Sayfayı yenileyelim. Aynı hizada olsunlar. Ve ben üstteki örneğin first div'ine mesela şöyle padding left elli piksel vereyim. Sayfayı yenilediğim zaman bakın buradan elli pikseli, soldan elli pikseli verdi. Bakın buradan elli piksel bu içerik sağa doğru genişlemiş oldu. Yani padding değerleri Buradaki içeriğin genişliğine olduğu gibi ekleniyor. Yani divin genişliği şu anda beş yüz piksel. Soldan elli piksel geldiği için beş yüz elli piksellik bir genişlik oldu. Aynı şekilde padding right elli piksel desem ve sayfayı yenilesem bakın bir elli piksel daha gelir. Yani yüz piksel. Yani toplam genişlik şu anda altı yüz piksele gelir. Burada dört köşeden tek tek belirtmek yerine eğer her köşe dört köşede birbirinden farklıysa üstten örneğin elli piksel. Sağdan yine saat yönünde oluyor bu şekilde. Sağdan elli piksel, alttan elli piksel, soldan ise şöyle yüz piksel diyelim. Şimdi bunu kaydedelim. Şöyle gelip sayfayı yenileyelim. Bakın içeriğimiz şu şekilde olsun. Gelelim ilk div'e. Şöyle bunun padding'ine gelelim. Şuradan açalım. Bakın sağdan elli piksel, soldan yüz piksel. Yani yüz elli piksellik bir artış söz konusu. beş yüze buradan bunun genişliği normal altı yüz elli piksele gelmiş oluyor. Peki padding kavramı bu şekilde. Şimdi gelelim işlemlerimize inline elemanlar üzerinde nasıl yapacağız? Şöyle span diyelim. Bu span içerisine örneğin text bir diyelim. Ya da şu içeriği olduğu gibi alayım. Biraz fazla içerik olsun istiyorum. Şöyle şunu alalım aşağıya. Şu içeriği tekrar buraya alalım. Şöyle sayfayı yenilediğimiz zaman iki tane içeriğimiz yan yana gelir. Ve gelip bu spanların bu sefer arkasına bir renk verelim. Şöyle span diyelim ve gelip şöyle background'ına şöyle red diyelim. Şöyle sayfayı yenileyelim. Şunlar arasında bir de mesafe oluşturalım. Artık biliyoruz bunları. Margin left örneğin yirmi piksel diyelim. Sayfayı yenileyelim. Bakın yirmi piksellik bir soldan bir boşluk verildi. Right dersek eğer şurası oynamaz. Sağdan yirmi piksellik bir boşluk arada olur. Şimdi gelip bunlara margin padding değerleri verelim. Şöyle padding örneğin elli piksel demiş olsam ve sayfayı yenilesem bakın dört bir köşeden bu padding değeri etkin olmuş oldu. Margin değerinde biz bu şekilde soldan sağdan bir boşluk bırakabiliyorduk ama hatırlarsınız üstten alttan margin değerleri inline etiketler için, yani span ya da A etiketleri için bu üstten alttan etkin olmuyordu ama padding kavramında bakın dört bir köşeden genişlik verebildik. Ancak burada dikkat etmemiz gereken margin değeri verdiğimiz zaman margin top örneğin nesne aşağıya geliyordu ama padding değeri verdiğimiz zaman nesne aşağıya gelmedi. Ne oldu? Bunun arka plan rengi üstteki nesnenin üzerine geldi. Yani inline etiketin normal akış içerisindeki yeri neredeyse orada sabitleniyor. Bu yeri padding ile bu şekilde değiştiremiyoruz.